Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle beraber Hela simülasyonu oynayacağız. Evet, direkt hiç vakit kaybetmeden oyuna geçmek istiyorum. Buralarda çok sağlam bir müzik, yani sağlam dediğim kulak yırtan bir müzik çıkacak. O yüzden burada muhtemelen editte kısarım ben. Nasılsınız bu arada arkadaşlar, iyi misiniz? <laughs> Yaklaşık bir haftadır video çekmiyorum. Bu tek tadımlık olacak. Tek tadımlık seriye koyacağım bunu. Jilet. Şimdik bu oyunda <clears throat> böyle bir gün durup durup düşünürken diyoruz ki lan ben boktan niye para kazanmıyorum? Bak. İşte müzik geldi. Ben bir kısayım şunu. <laughs> Bak. Herkes sıçar diyor. Gerizekalı ya. Nasıl bir mantık? Nasıl? <laughs> Bilmiyorum. Tek seferlik mi çekeyim? Bir iki seferlik çekeyim mi? Bilmiyorum. İşte katılıyorum. Bu felsefeye sahip olursan parayı kazanırsın. Şu müziği bir kapatırsanız sevinirim. Evet, telif melif yemeyelim. Bak. Bu arada ben... Dayı ne yapıyorsun? Belediyenin çimenlerini sular gibi duvara bak. Ey yavrum ey. Sokağın içicilerinden ya. İşiyorum adamım diyor. Uyudun mu ne oğlum? Sızdı oğlum oraya. Bayıldı anasını satayım. Hadi bakayım bir yer bul ona. Yaparsın sen bir şeyler ya. Bu arada ben oyunu oynadım. Yani oynadım derken buraya kadar oynadım işte. Biraz bakınayım edeyim diye. Çünkü tek seferlik video olacağı için dur. Ne diyor? Uyu diyor. Uyu. Tek seferlik video olacağı için boş boş zaman kaybetmeyeyim istedim. Ki öyle de oldu yani. Parayın har vurup harman savurdum. Ondan sonra cüzdanı evde unuttum. Aç kaldık, susuz kaldık. Bak konforumuz düştü mesela, duş alalım. Neler neler olmadı ki. Onları yaşamamak için <laughs> biraz daha tecrübe edinip öyle girdim oyuna. Yemek yiyelim. Neredesin? Dur, burası bizim oda.
Şöyle hoş ya. Çok yavaşsın. Pizzayı ısıt. Tut. Tut oğlum. Ne istiyorsun? Şundan. Sos. Dök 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 dök. Dök şu sosu. Çekil. Peynir. Cheddar peyniri. Kaşar. Siz hangisini seviyorsunuz arkadaşlar? Sucuk. Devam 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 devam. Galiba ben bütün sesleri kapattım. Müziği kapatayım diye. O yüzden oyunun ne tık sesi geliyor ne müzik sesi. Oğlum dur. Dur. Yakaladım seni. Evet. Al oğlum onu. Ye. Şunu da kapat. Şu cüzdanla telefonu alıp hop gidelim hadi. Kapat, hırsız girmesin. Zaten bir 200 dolar, 200 euromuz var. Euro. Aç kapıyı. Hoba. Şimdicik tuvalette neye ihtiyacımız vardı? Gidip bir bakalım. Bak güzel bir kokuya ihtiyacımız vardı. Dayı selamünaleyküm. Bak ben burada esnafım. Gelin buyurun. Duvara işemezseniz sevinirim. Bok götürüyor abi. Şuraya bak. Bok götürüyor. Lavabo, tuvalet, kapı. Aynen. Bir tane bayanlar tuvaleti için, bir tane erkekler tuvaleti için başlangıçta yeterli. Çünkü yeterli paramız yok. Önce para kazanmamız lazım. Evet. Mesela ben burayı arayana kadar yarım saat geçti. Dayı selamünaleyküm. Bize ucuzundan bir tane lavabo lazım. Klozet lazım. Evet. Tuvalet kağıdı 3. Tamam, şundan bir tane al. 2 tane al. Tek tek mi almamız gerekiyor? Öde bunu. Tamam, bunu tek tek mi götüreceğim? Dalga mı geçiyorsun? Pizzayı ne güzel eve götürebiliyoruz. Şuna bak ya. Neyse. Hallederik ya. Onun dışında yeni bir seri yapmam lazım. Yeni bir seriye başlamam lazım. Selamünaleyküm. Ben burada esnafım. Gelirseniz ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. İyi koşmalar, iyi sporlar. Duvar kenarına yapalım ilk. Güzel. Konfor 2 oldu. Paspas maspası yok değil mi burada? Aç bakayım dolabı.
Oo, duvarlar var. Tamam dur geliyorum. Hepsini halledeceğiz şimdi. Selamünaleyküm. Kafenizi için, bol bol su için, çişiniz gelsin. <laughs> İğrenç bir şey oldu ya. Dur bir tane daha alacağız. 20 dolarla 20 euro. Al abla şunu. Hemen lavabo almamız lazım. Dur. Dükkan başında da durmak lazım. Bazıları helaya giriyor. Oo ablama bak, şınava başlamış. Yürü be yavrum, kim tutar seni? Dünya atletik birinci. Neyse sıçtık. <laughs> Şunu hop. Tamam, kapıyla el yıkama lavabosu. Sonra şu yere bir tane mop alalım. Yeri temizleyelim. Nasıl biliyorum isimlerini ama. Lan. Ortam sesi. Tamam hadi böyle. Oyunda ses yok ki zaten. Lan ben mi kıstım lan yoksa? Evet, bayağı kısmışım. Aynen. Geliyormuş lan, bayağı kısmışım ha. Şimdiki bir tane 30 euro. Şundan bir tane alalım. Bir tane daha. Evet. Kapılar bitti. Telefona nasıl bakıyoruz? Bilmiyorum. Yerleri ne yapalım? Şunu bir deneyelim bakalım. Ha. Ha. Böyle yapınca komple dışarıdaki yerler de oluyor abi. Yok bu olmaz. Şuna bakalım. Şuna bakalım. Beyaz çabuk kirlenir. Bu bayağı otantik olur ha. Şu bunun duvarları böyle yapalım. Tamam mı? Aynen. Bakayım. Dur bir saniye. Aç aç. Bence de hoş oldu. Yerler böyle olmayacak. Aynen aynen tamam. Bu iyi. Yer olarak bu iyi. Bu ne?
Hayır lan. Kapıyı aç. Değişik. Bence de lan böyle iyi lan. Bakayım. Öbürlerine bakayım bir de. Şunu bir yerine koyak da sonra başımıza bela çıkıyor. Yok bunu geç. Heh. Yok abi böyle iyi. Tamam kapat bunu. Şimdik. Oğlum. Garibime gitti lan bir duvar. Yok lan. İyi anasını satayım. Böyle bir şeyimiz olsun. Sadece 2 tane lavabo yaptım. İnsanlar sıçsın diye. 60 euro paramız kaldı. Eve bir tane pizza alacağım. Pizza ucuzmuş bari, iyi. Hadi. Ablacığım bunu eve gönderir misin? Aynen. Şimdik. <coughs> Abo. Ben kağıt havluluk bir şey almadım. Neyse şuradan bir mop alalım önce. Şundan bir tane alalım. Oda parfümünden bir tane alalım. Tamam. Tuvalet kağıdından alalım bir tane. Tamam. Bunlar ne? Kahve. Kuru fasulye. Lan ben pahalısından almışım. Püh! Allah kahretmesin. Tamam, bir tane şundan alalım lavabo açıcı. Bundan almasak da olur. Şimdi şunu alıp götürüyoruz. Eve gidip yatmam lazım bu arada. Yarına dinç kalkmam için. Neyse şunları bir içeri atayım. Aç abi şunu. Koy koy. Sakın ellemeyin abla. Tamam mı? Burayı bir daha hızlandırırım ben. Tamam buradaki işimiz de bitti. Eve gidip lan sabah oldu arkadaş ya. Para bitti zaten. Neyse. Bakalım boktan para kazanabiliyor muyuz? Lan niye dışa açılıyorsun arkadaş ya? Duş al direkt, duş al direkt. Tamam.
Oğlum. Tuvaletten para kazanmak da ne kadar zormuş. Ah, adamların işi kolay sanıyoruz ha. Mide de zaten gurulduyor. Tam benim yemeğim vardı. Pizza. Gelmiş güzel. Ne istiyoruz? Şundan. Koy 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 koy. Şunlardan. Neyse, mouse düğmesi denemeyelim. Tamam bak şimdi dıkı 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 ses çıkıyor. Peynir ver. Güzel. Sucuk. Koy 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 koy. En son biberi de koyalım. Yiyelim. Artık para kazanmamız lazım. Lan bir dur. Bir dur. Tamam güzel. Şunu al. Ya abi. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Kapat. Evet arkadaşlar, geri geldim. Çayım geldi. <laughs> Geç. Bir yanda nimet bir yanda bok. Nasıl gidecek bilmiyorum ama dur şunu kapatıyorduk en son. Evet. Uyumadan güne başlayalım bakalım. Selamünaleyküm. Selamlar. Şurada hela var bir tane. Orası yeni açıldı ablacığım. Bak sen sıkışmışa benziyorsun. Neyse. Sonra sizleri toplamaya geleceğim, dur. Öncelikle şu yeri bir temizleyelim. Ver. Temizle abi burayı. Basılı tutuyoruz. Güzel. Temizle temizle. Çamurdan çıkıp gelmeyiniz. Adam olunuz. Kapı 20 dolar. Şey 20 dolar. Para yetmiyor. Para kazanmamız lazım ya. Acil. En acilinden hem de. Bakayım. Aç abi burayı da. Lavabonun içine bakmadık. Var mı burada pislik? Yok. Tuvaleti temiz tutunuz. Hemen gidip bir tane peçetelik almam lazım. Tamam. Burası nasıl? Bura nasıl? Oh mis gibi. Gel abi gel. Gel. Temiz hela. Temiz hela. Abla sen yine spor yapıyorsun bak. Gel bak. O kadar su tüketiyorsun, içiyorsun, tüketiyorsun, içiyorsun.
İki tane lazım. Bana. Aha, birisi bastı galiba. Acil gitmem lazım. Çekil çekil çekil. 2 3. Ver bunu. Ucuz abi, ucuz. Para yok zaten. Gidelim. Konfor düştüyse kesin bir tanesi girdi içeri. Ayağıyla bastı. Parayı vermeden gidecek. Acele etmem lazım. Kim geldi? Kim geldi? Bura mı? Burası açık. Kapalı değil. Tamam. Kapat şurayı. Şu erkekler lavabosuna bir bakalım. Oğlum dolu değil bura. Kim bastı oğlum buraya? Biri girmiş buraya. Sıçarım ama ya. Yok lan size tuvalet kağıdı erkekler. Ben işimin başında bekliyorum arkadaş. Aç şurayı. Çekil. Parayı da vermeden gitmiş zaten. Eşşoğlu. Neyse. Para bitti para. O ki benim para. Şimdi önce buradan başlayalım. Tamam, burası temiz oldu. Her yer için farklı farklı mı lan? Bitti parfüm anasını satayım. Giriş önemli. Tamam. Sık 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 sık. Tamam. Şimdicik. Selamlar. Abla senin tipin ne öyle ya? Yemin ediyorum. Korktum ha, özür dilerim. Vallahi. <laughs> Hava karardı. Gözlerim kararıyor. Yatmadım gece boyunca. Lan bir kuruş para kazanamaz mı insan? Ablam gel. Gel son müşteri ol gel. Gel çimenlere basma oğlum. Allah'ım manyağı. Bak sıkışmışsın zaten, yürü hadi. Hadi oyun yapma bana, hadi hadi hadi. Gel oğlum, paraya ihtiyacım var. Sıçtır git lan. Hiçbirinize ihtiyacım yok. Çekil.
Eğer konfor 1 düşerse hiç beklemeden direkt oraya gitmem lazım. Bir de duş almam lazım. Yatmam lazım pardon. Şimdicik. Bir tane daha şundan alacağız. Lan şu neyi hep takılıyorum arkadaş. Tümsek var. Hadi görüşürüz. Paramızı bitirdim bacı. Ayağına çemle takayım. Şöyle düş. Bunlar yetişir buraya. Bir tane tuvalet kağıdı ver. Gidip yatalım. Bakalım sabah ne olacak? Yarın ne olacak? Çekil. Benim adam açlıktan ölür. Pizza da alalım. Son 31 dolar. Uğurlu rakam. <laughs> Bakalım. Açıl. Konfor -1 diyor lan. Çekil. Biri mi girdi? Biri mi girdi? O. Alo. Adam kalmamış oğlum burada. Aha. Oğlum biri girmeden nasıl? Cık. Tam sinir. Ay. Kapıyı söküyordum lan yanlışlıkla. Neyse. Çekil. At şunu şuraya. Gidek yatak ya. Yeter. Kapıyı kapatamıyoruz mu? Cık. Oğlum insanlar girer sıçar ya. Olmaz ki, neyse. Bir tane pizza alalım gidelim. Burayı hızlandıracağım yine. Evet. Sabahın köründe kalkıp işimizin başına geçtik. Arkadaşlar. Şöyle bir dışarı bakalım. Artık bugün bir kar elde etmeyi düşünüyoruz. Bakalım. <clears throat> Para kazanmak lazım ya. Hep cepten yedik anasını satayım. Of. Yoruldum zaten. Şunu bir al. Sıkacak yer var mı? Ulan bitiyor lan bu. <laughs> Evet, hela hela. Buyurun buyurun hela. Abla senin tipini hiç beğenmedim. Git buradan. Sen gelmezsin zaten. Kalk. Müşteri arayışına geçelim. Böyle olmuyor. Şurayı da kapat. Oğlum kasa kapanır. Böyle açıkta durmaz. Şöyle köşede. Burada bir ürün sat. Nasıl yani? Nasıl bir ürün oğlum? Dur, burası çok kalabalıklaştı. Nasıl bir ürün satabilirim bilmiyorum. <clears throat> Selamlar sporcu ablamız. Her gün gelip spor yapıyorsun burada. Şurada şınav çekiyorsun. Bir tuvaletin mi gel? Aha! İlk müşteri geldi. Abla sana bedava. Geç istediğini yap. Sıç. <laughs> İşemeli sıçmalı ayin yap orada. <laughs> Ablacığım temiz tutarsan sevinirim tuvaleti. Fıstık gibi bir sizlere hizmet veriyorum. Rahat rahat sıçın diye. Selamlar. Abla şınav mı çekeceksin sen? Aynen şınava yatıyor. Baba baba baba. Bakayım. Elini yıkıyor. Gel abla. Otoban mı yürüyorsun oğlum? Gelsene artık. Lan baga girdi kadın. Heh geldi. Oh. Güle güle kullan abla. Yürü hadi. Konfor düşmüş bir yere. Memur hanım. Memur hanım. Oğlum sıçtı ayaklarla buraya basmış ya. Bir de şu lavaboyu bir temizleyelim de. Temiz. Ne? Bir dakika bırakır mısın şunu? Oğlum sifonu çekmeyi mi onu? Ah, kapat kapat. Öküz. Evde de evin içine böyle yap, tamam mı? Sifon çekme. Orada kalsın. Evet. Neyse ilk müşteri olduğun için sana bir şey demiyorum. Aha biri daha geliyor galiba. Oğlum. Görünmez hayalet bir şey mi girdi lan buraya? Girip girip basıyor. Para da vermiyor. Giriyor, sıçıyor, para vermeden gidiyor. Walrider geliyor. <laughs> Outlast'ın şeyi.
Bu arada Outlast 1 ile Whistleblower çekeyim mi lan? Ama oynadım ha bak. Tadı çıkar mı bilmiyorum. Onu aslında şey Ananın konforu. <clears throat> Hangi konfor? Çekil. Neresi? Oğlum ne konfor eksi biri lan? Her yer tertemiz. Parfüm ver. Ananın eksi biri ya. Bitti oğlum, parfüm bitti, parfüm. Bari tamamlasaydın eşşoğlu eşek. Neyse. Şimdi aç burayı. Çekil abla, çekil ya. Tuvalete de gelmiyorsunuz zaten. 4 euro anasını satayım. Kazandığımız parayı geri buna verdik ki. Dur. Dur. Parayı vermeden bir yere gitme, sıçarım çarkına. Yürü git buradan. Şuna bak ya. Koskoca bir günde 2 tane müşteri geldi. Şuna bak. Çekil. Evet, bence de. Normalde offline oyun oynuyorum. Gördüğünüz üzere. Online oyunları Twitch kanalımda yayınlıyorum. Canlı yayında. Gelmenizi beklerim. Hepiniz gelin. Alt tarafa açıklamada linkini bırakacağım. Orada Outlast'ın birini ikisini çekebilirim. Hatta çekip böyle uzun süreli 1-2 saatlik mesela 3 saatlik olsun hadi. 3 saatlik böyle bir video yapıp şey yapabiliriz. Kanalda da hem YouTube kanalımda hem o Twitch kanalımda paylaşabilirim. Keyifli olur. Video bu arada umarım hoşunuza gitmiştir. Çünkü heladan para kazanamıyoruz arkadaşlar. Bak yanıma telefonumu da almamışım mesela. Cüzdanımı da almamışım herhalde. Neyse. Şöyle veda edelim ya. Dediğim gibi Outlast 1 ile Whistleblower'ı çekebilirim tekrar. Ha, yine altıma sıçar mıyım? Sıçarım. <laughs> O Allah'ın emri. O son müşteri mi geliyor lan? Gel oğlum. Hadi oğlum. Gece gece.
Sıkışmadın mı sen hiç yavrum? Wolverine'e benziyorsun ha. Tipe bak hele. Beni mi döveceksin oğlum? Şu dayıyı nereye bırakmıştık ya? Bir de ona bir bakalım da öyle çıkalım. Dediğim gibi online oyunları Twitch kanalımda yayınlıyorum. Hepinizi beklerim. Acaba şey diyorum. Online oyunlarım için kapalı o. Burası kapalı. Online oyunlarım için bir tane YouTube sayfası açayım mı? Bu konuyu size bırakıyorum. Özellikle Yavuz, ne diyorsun lan? Söyle. <laughs> Dayı seni nereye bıraktık bizi ya? Lan dayıyı bulamıyorum arkadaş. Neyse. Bu bölüm burada sonuna gelelim. Helal simülasyonu. Umarım beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.